Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin sivil toplum kuruluşları ve hemşeri derneklerini de bir araya getirerek düzenlediği Sivil Toplum Kuruluşlarıyla Buluşma programına katıldı. Atatürk Kongre Kültür Merkezi Yıldırım Bayezid Salonu'nda düzenlenen programda Bakan Işıkhan'a vatandaşlar İsrail'le devam eden ticaret sebebiyle tepki gösterdi. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın Bursa ziyaretinde vatandaşlar İsrail'le ticareti ve Filistin'e sahip çıkılmamasını protesto ederek şunları söyledi: "Bizler Türk vatandaşları olarak size sitemkarız. Gazze üşüyor, Filistin aç, limanlar Siyonizme kapatılsın Sayın Bakanım. İsrail'le ticaret devam ediyor. Lütfen bu kirli siyasetten vazgeçin. Limanlar Siyonizme kapatılsın. Limanlar Siyonizme kapatılsın. Limanlar Siyonizme kapatılsın. İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet." Bakan Işıkhan protestoculara hiçbir açıklama yapmayarak hızlıca uzaklaştı.
Türk vatandaşı olarak size sitemkarız. Gazze üşüyor. Kapatılsın bakanım. Filistin aç. İsrail'le ticaret devam ediyor. Lütfen bu kirli siyasete, bu kirli ticaret Siyonizme kapatılsın.
Limanlar Siyonizme kapatılsın! Limanlar Siyonizme kapatılsın! Limanlar Siyonizme kapatılsın! Limanlar Siyonizme kapatılsın!